Efendim, Sahrap Soysal'la Bir Yemek Masalı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çiğ ıspanaktan ıspanak salatası yapacağım. Açıkça söylemek gerekirse ıspanağı hep pişirerek e, ıspanak pirinçlisi ya da börek olarak çok yerdik biz. Ispanağı çiğ olarak salatalarda kullanmayı öğrenmem benim de son on yılımda oldu. Ve buna bir roka muamelesi yapıyorum ben. Siz de öyle yapın. Çok lezzetli bir ıspanak salatası yapabilirsiniz. Ama böyle biraz daha körpe ıspanaklar, baby ıspanak dedikleri bu bebek ıspanakları tercih edin. Bunlar çıtır çıtır oluyor. Tam da zamanı güzel bir ıspanak salatası, bir değişiklik olsun. Özellikle salata severseniz sizin için çok lezzetli ve besleyici bir ıspanak salatası yapacağım. Bunun için beş yüz gram kadar böyle körpe ıspanaklardan aldım. Yıkadım iyice, süzdürdüm. Bu sap kısımlarını kesiyorum ama atmıyorum. Burası atıksız mutfak. Bunları da ince ince doğruyorum. Semizotunda da öyle yaparım. Kırmızı mercimek mesela çorbası, yeşil mercimek çorbası. Çorbalarda mutlaka değerlendirin. Bu sapların hepsi çorbada kullanılacak. Şimdi bunlar zaten beş yüz gramdı, iki yüz elli grama düşüyor saplarını ayıklayınca. iki su bardağına yakın, bir su bardağı da olabilir. Kaşar peynirini rendeledim, rendeledim ama lor peyniri de yakışır. Bir de tulum peyniri çok yakışıyor buna. Şöyle bir avuç, yarım avuç kadar tulum peyniri, peynirli bir salata. Ispanağa yeşil soğan çok yakışıyor. iki üç tane de yeşil soğanı incecik doğradım burada. Yine varsa eğer beş altı tane çeri domates, bir de nar çok yakışıyor. Esas buna çok güzel bir sos yapacağım. Ballı, hardallı, e, nar ekşili ve zeytinyağlı. Bayılırım bu sosa. Bugün bal katmadan sadece nar ekşili ve hardallı yapacağım. Onun da lezzetine bakalım diye. Efendim, ıspanağa vitamin ve mineral değerleri düşmesin diye hiç bıçak sürmeyeceğim. Şöyle elimle irice parçalayacağım ve bu gördüğünüz salata kabımın içine koyacağım. Efendim, salatayı yapmaya başladım, bitirmeye başladım bile. Şimdi yeşil soğanları da koyduk. Ben kendim için biraz hafif bir yumuşatma işlemi yapıyorum. Her zaman için bana daha iyi geliyor. Hafif tuzla şöyle masaj yapar gibi hafif yumuşatın. Şimdi üzerine şu görmüş olduğunuz domatesler olsa da olur, olmasa da olur. Evde her zaman bizde bir çeri domates bulunuyor. dört beş tane çeri domatesi de koyduk. Birazcık üzerine peyniri bol koymak lazım. Şöyle serpiştireyim.
Nar da çok güzel ve lezzetli bir görüntü veriyor. Sos işini çok severim. Yani sos yaparken kendimi kimyacı olarak böyle laboratuvarda filan hissediyorum. En sevdiğim iş efendim Sahrap Soysal zeytinyağı. Yaklaşık şöyle üç kaşık dört kaşık kadar. Şimdi Antakya'nın nar ekşisi bir yemek kaşığı kadar. Bakar mısınız, dünyanın en güzel salata sosu herhalde zeytinyağı ve nar ekşisi birlikteliğidir benim için. Milli sos olarak görüyorum. Şimdi salata soslarına şöyle bir çimdik toz şeker. Bu denge meselesi. Ekşi ve tatlının dengesi ve de lezzetlerin ortaya çıkışı toz şekerli. Biraz tuz, tuzu çok katmıyorum çünkü buraya da tuzu kattım. Ve karabiber. Müthiş yakışıyor ama ben taze çekilmiş karabiber kullanıyorum. Hardalı çok seviyorum. Buna birazcık da şöyle bir çay kaşığı kadar, çok katmayacağım. Bu ballı hardallı sos değil çünkü bu bildiğiniz efendim nar ekşili sos. Hani anam babam usulü derler ya, ben bayılırım şu pekmezli nar ekşisi sosunun görüntüsüne de bayılırım, tadına da bayılırım. Şimdi efendim sosumuzu da ilave ettik. Tıpkı zeytinyağlı dinlenmek ister, pilav dinlenmek ister. Salatada bir sosu içine çekmek, karışmak ve dinlenmek ister. Şimdi bunu böyle bekletin. Sofraya götüreceğiniz zaman şu alttan üstten karıştırın. Bir beş dakika çünkü sosu çekecek. Ondan sonra sofraya götürün. Benim ağzım sulandı bile. Efendim bu akşam hep ıspanak var evde. Bunlar bu stüdyodan eve taşınıp ıspanaklı yemekler <laughs> yenilecek. Afiyet şeker olsun. Her gününüz birbirinizden neşeli ve huzurlu ve sağlıklı geçsin.